Kadınlar ve kocalar birbirimizin rakibi, birbirimizin hasmı değiliz. Birbirimize hayatı kolaylaştırmakla görevliyiz. Hiçbir şey yapamıyorsanız, kardeş tavsiyesi olarak söylüyorum. Haftanın bir günü çocuklarınızı yanınıza alın, eşlerinize fırsat verin. Bir yere ziyarete mi gidiyorlar, alışverişe mi gidiyorlar, evde oturup dinleniyorlar mı? Ama bir kadının bir sonraki haftanın sabrını depolayabilmesi için Allah için onlara müsaade edin. Bakın abiler, bir saat çocuklarla oturduğumuz zaman çıldıracak gibi oluyoruz. Bir saat fazla değil yani. 3 tane çocuk başımıza bıraktıklarında bir saat o çocuklarla oturduğumuz zaman neredeyse camı açıp bağıracak hale geliyoruz. Bu kadın 24 saat bu çocuklarla beraber. Biraz dinlenmeye ihtiyaç var, biraz uzak kalmaya ihtiyaç var, biraz sakinleşmeye ihtiyaç var. Bunu sağlayacak olan da biziz. Parası imkanı olan varsa bunu bir yardımcı, bir bakıcı yoluyla da yapabilir. Parası imkanı olan yoksa kendisi eşine yardımcı olmak suretiyle haftanın bir gününü veya günün belli saatlerini ayırıp çocuklarıyla ilgilenebilir. Bu konuda birbirimize yardımcı olalım İnşallah.